Kral Hesap'tan hepinize merhabalar gençler. Bugün sizlerle karşınızda yeni bir video ile karşı karşıyayız. Bugün sizlerle birlikte Tangled Snakes Rope Escape Dünya Şampiyonası'nda hangisi birinci onu göstereceğim. Sizlerden süper bir like bekliyorum. Yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerden tümünü açmayı unutmayın. Bu arada kanalıma hiç abone gelmiyor ve like gelmiyor. Tabii üç like var kanalımda. Lütfen like atıp abone olabilir misin? Sizleri çok seviyorum. Neyse. Tangled, Snake, Tangled Snakes oyununu biliyorsunuz. Popcore tarafından yaptırılmış. Tabii e, siz onu oynamıyorsunuz tabii ki. Çünkü Popcore tarafından yaptırıldı. Popcore tarafından yaptırılan bütün oyunları şu an e, tabletimde yüklü. Onu da bir ara onu da bir ara göstereceğim artık. Neyse başlıyoruz. Eğer dünya şampiyonasında bu birinci olursa ya bu ya da bu birinci olursa şu bizim oyuncak bebek olan e, karpuzu kukla yapacağım. Yani bo boynunu e, şey yapacağım, saracağım. Öyle kukla edeceğim. Sonra bir dakika hemen geliyorum. Bunu takıp hangi hangi ipi parm hangi ipi e, baş parmağıma saracağım. E, onu da göstereceğim artık. Neyse başlıyoruz. Like atıp abone olur musun video baş video e, video sırasında? Sizleri seviyorum. Muah! Başlıyoruz. Dur. Neyse. Başlıyoruz. Yeah. Yeah. O turuncu bir. Bu arada bu turuncu, bu gri, bu da beyaz oluyor. Turuncu bir oldu. Helal turuncu. O, iyi. Önceki videom kapatılmıştı. O yüzden e, onu çekeyim dedim de çekemedim. Neyse. Bu bu arada e, bu videoyu yüzden pencereye falan al, almayacağım. Ama böylece kalacak. Ya da bölünmüş ekranına falan almayacağım. Neyse. Neyse geriye gri kaldı. O da zor oldu. Neyse. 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 Ne zaten oldu. Sıra ikinci aşamada. Hı. Bir dakika.
Sürekli turuncu çıkıyor yalnız, onu da söyleyeyim bari. Ah. Çıkamadı. Ay. Ulan daha iyi. Turuncu için daha çok erken. Ana sıkıştı. Bir dakika. Evet, kısa bir işi halledip geldim. Tabii bunda beyaz bir oldu. Beyaz e, takılmıştı, o yüzden onu çıkarayım dedim de çıktı. Oğlum hala altta kalmış, bak şunu. Eh, altta olması zaten beni mutlu ediyor. Çünkü her yerde e, yani iki tarafta da turuncu yani. An Neyse. Yani yani bunun üçüncü aşamadayız şimdi. Ee, bu video e, önceki videodan e, come in. Evet, ablam gelmişti de neyse. Sıra üçüncü aşamada. Gri. Hayatımızdan soğutan şeyleri hepiniz biliyorsunuzdur. Aha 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 aha. Ay. Abi hangisini çıkartsam bilemiyorum ki. Ay. Oy beyaz takılmış. Eee sıçtık bir dakika. Neyse, kısa bir işi halledip geldim diyeceğim de. Evet, bir dakika. Evet ve beyaz iki oldu. Ee, berabere kalırsa e, bir hesaplaşma atacağım. Ee, neyse. Ve gri ikinci. Burada da turuncu zor oldu. Zaten ben turuncunun kazanmasını istemiyorum. Sıra dördüncü aşamada. Eğer e, beyaz üç olursa e, beyazı çıkarırım ya da çıkartmam. Yani ya da oyun dilediği gibi devam etsin. Neyse, dördüncü aşamadayız. Oo. Acaba beyaz üç mü olacak? Yorumlara yazın. Ee, evet takıldı yine. Yine takıldı.
Aga yine takıldı ya. Hep böyle oluyor yani, söyleyeyim. Tabi bazı aralar öyle olmuyor. Hep böyle oluyor. Neyse, sarı üç oldu ve il, illaki sarı diyorum, beyaz beyaz. Neyse, beyaz üç oldu. Gel beyaz yenecek burada. Çünkü e, ben oy, oyunları çok iyi biliyorum ve büyükten küçüğe yenilgiler ve zaferler. Evet, bu takıldı. Bismillah. Hop. Heh. Neyse, gri gri hiç birinci olamadı. Ee, yani bir tane bile puan alamadı. Ee, onunla da puan e, aldıracağım. Ee, eğer almazsa o zor olacak. Bismillah. Ay. Ey çıktı yine. Uf. İlk defa gri bir aldı. Bir tane puan yani. Hop. Turuncu iki ve bu sefer de beyaz zort oldu. Neyse, zaten beyaz yendi. Bir e, benim kukla animasyonumu da izleyin bu arada. Oo, ve turun kazananı, bir de dediğimiz gibi bu turuncu, bu gri, bu beyaz, üç bir bir. Yani turnuvanın kazananı beyaz oluyor. Neyse. Aslında e, ben beyazı bağlamamı çok istiyordum. Çünkü e, diğerlerine göre daha e, kısa olduğu için yani ona göre sıraladım. Ondan yani. Neyse. Neyse, bir animasyonunu bir duraklatayım. Şurada. Neyse. Neyse, iki dakika şurada bir dursun. Evet, bu şekilde oldu. Yani. Bir dakika, şapkamı giyip geliyorum. Ya girme. Pardon, kapımı kilitlemeyi unutmuşum. Ve böyle işte yakıştı değil mi? Siz de buna benzer bir şey yapmak istiyorsanız sonraki videoda gösterebilirim. Girme ne ne. Neyse. Devamı için like atıp abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.